Bir dakika.
Var ya hayatının amına korun bak. Senin hayatının amına bir korun burada. Sabaha kadar berduş gibi oturursun. Kendine gelemezsin duyuyor musun Asena beni? Amına soktumun karısı bir de geçmiş Obalat odaya gelmiş.
Doğru bu arada.
Yok almayalım. Senin var ya ananın
Hayır ben söylüyorum, çok kibar
Ben kızımızın
avradını sikerim senin karı kere.
söyledim ya.
Amına soktumun şıllığına bak sen ya.
sesi olmaya dönüyorum. Bir dakika lütfen.
Şu orospuyu at Tuğçe, şu orospuyu odandan at. Amına korum şimdi zaten dümenci bak muhabbet süreci Tuğçe işte bak sana bundan bahsediyorum ben.
Tuğçe, Tuğçe kardeşim. Tuğçe kardeşim.
Süreci etkiliyor. Bu yanında dolandırıcı var orada geçmiş maymun maymun konuşuyor. Otomatikman süreci etkiler.
Tamam, bana sorun o zaman bundan sonra süreci. Bir dakika ya. Kızımızın sesi olmaya gidiyorum. Eğer kendimi bir nebze açıklayabildiysem size ve gerçekten bu tarz muhabbetlerin de içinde bulunmak istemiyorum. Amacımı anlamışsınızdır diye düşünüyorum.
Bak ben senin zaten buradaki herkes bak Tuğçe sana lafımız yok zaten.
Tuğçe buradaki insanlar da diyor ki
Senin amacını zaten biz hepimiz anladık, anladın mı? Ama yanındaki insanların amacı farklı. Bak amacı farklı. Yanındaki insanın
Aynen.
Tamam, o dediğim gibi.
amacı farklı.
Tamam, sizinle
bak şimdi,
Heh, bu süreçte mesela burada
alakalı, sizinle.
Abi bir
250 kişi var değil mi bak? 250 kişi hiç kimse inanmaz. Muhabbet dümen der. Etkiler bunu. Otomatikman atmadığın sürece etkileyecek. Böyle de olacak.
Doğru.
Ben burada yapsam bak 50 250 kişi bir anda tak diye paylaşır. Bak ben ne dersem buradaki 250 kişi paylaşmasın götümü parmaklarım burada. Bak orospu çocuğum bunu yaparım.
ya Doğu sana biliyor musun? Safa dedi ki ben dedi işte biz bunu bunu yapacağız. Avukat bile kalktı böyle yaptı. Sen bunu hak ettin dedi. Sen bu duruma getirmesini sağlayan sendin dedi. Hak ettin dedi. Hiçbir şey söyleyemem hesabı yaptı. Yalan mı Tuğçe, öyle demedi mi avukatınız?
Evet.
Ya avukat bunu söylüyorken Asena ya durun sizden bunu mu istedik bilmem ne. Yani yok bacım ya. Bak küfür etmek istiyorum ama sen varsın diye şey yapmıyorum. Yok yani öyle bir
şimdi
Teşekkür ediyorum.
dekor yok yani.
bak bir şey söyleyeceğim kanka. Tuğçe benim bak çok ciddiyim ilkokuldan tanıdığım gerçekten tanıyorum.
Teşekkür ederim Hassas.
Tuğçe beni tanıyor mu bilmiyorum ama gerçekten öyle bir şey yapacak bir kız değil kanka.
Sen
Bak
Lan bu
Bak
Tuğçe sana
Tuğçe.
çok iyi tanıyorum Tuğçe'yi.
neyden bahsediyorum biliyor musun? Bak sana neyden bahsediyorum biliyor musun?
Sen kimsin bilmiyorum.
Bak bana 20 saniye 20 saniye ver bak şimdi sesini kapatıyorum. Bana nasıl inanacaklar bak şimdi. Arkadaşlar herkes benim hesabımı bir takip edebilir mi? Bak Tuğçe sana göstereceğim. Siz yapsanız bunu kimse sikinde olmaz ama bak izle şimdi profilime gir. Herkes şu anda nasıl takip edecek beni? Bak 15 saniye say tak tak artacak. Bak oturup izliyoruz şimdi değil mi? Bak 94. Orospu çocuğum etmeyenin bacısını sikeyim. Edin arkadaşlar. Bak muhabbeti sana buradan anlatıyorum. Örneği buradan veriyorum. Ama yanındaki orospu yüzünden kimse gelmez oraya. Muhabbete inanmaz. Bu süreci etkiler. Buradaki herkesi ben toplayıp senin odana da getirebilirim. Senin odanda da konuşabiliriz bu konuyu. Ama mimli olan bir kişiye olmaz böyle muhabbet.
Doğuş'a yapsana Tuğçe'nin ismini silsene ya yukarıdan.
Can o orospuyla yan yana koymayalım kıza.
Bir de arkadaşlar böyle istismarcılığının yayılmasını istiyorsanız odaya gelip soran her kişiye anlatacaksınız durumu.
Ben evet tabii ki de.
Anladın mı?
Diyorum ya bak ben
Kanka bizim
Bu yani
açıklamasını yaptım bitti.
odalarımız böyle bir şey değil Tuğçe. Mesela sen oda açıyorsun, Emircan'ı söylüyorsun, söylüyorsun, söylüyorsun. Bir yere kadar tınlıyorlar. Sonra bizim Doğu bir oda açıyor. Bir daha Emircan'ın adı geçmiyor. Niye? Emircan diye biri olmuyor. Yok.
Bilmiyordur o yüzden. Bilmiyor. Tuğçe sen Kozanlı mısın kardeşim?
Şey oluyor yani, anladın mı?
Fikrim yok. <chuckles> Boş verin.
Tuğçe.
Bak mesela adamı CİMER'e gönderdiniz mi?
<chuckles>
Bota taktınız mı Tuğçe adamı böyle bir şey yaptığı için? Adam evinden alındı mı?
Yok, hiç şey.
Şu an evinde rahat rahat, dışarıda rahat rahat geziyor bunu. Ne yaptınız adamı mesela? Tweet atmaktan boş.
Benim herhangi bir bilgim yok.
Belki bir kıza da hala tacizde bulunuyor.
Odada konuşup anlatmaktan başka ne yaptınız adama? Bana açıkla Heh, senin yapabildiğin bu işte, anladın mı?
Benim yapabildiğim bu. Benim elimden ben yapabildiğimi yapıyorum ve çekiliyorum kenara.
Senin ve çevrendekilerin ve genel olarak bu Twitter cemiyetindeki herkesin yapabildiği zaten bu otomatikman.
Ben size yine diyorum.
Bu kötü bir şey değil.
Evet, tamam.
Hayır bak 10 numara bir şey yapıyorsun. Ama bunu ilerletmek lazım, anladın mı? Adama bir zarar vermek lazım. Adamı aldırmak lazım. Böyle yaptığı
İşte bakın bunun da neyi var biliyor musunuz? Şimdi ben bu odayı açtım. Paylaşım yapıldı büyük ihtimalle.
Ay anam.
Sizler de görmüş oldunuz, duymuş oldunuz. Herkes elinden ne gelirse bunu yapar. Şimdi gidişat bu şekilde. Sizler de biliyorsunuz. Şimdi marketten de böyle bence.
Tuğçe bak biz sana sadece şunu söyleyeceğim. Sen mesela bak bir tane tweet atmışsın değil mi? Bu hesap kapatılmalı diye Emircan'ı etiketlemişsin. Doğru mu? Heh, bak şimdi.
Evet, kime ulaşırsa.
Sen mesela elinden bu gelip millete bunu sadece hani böyle lanse etmek istiyorsun. Millet bunu görsün, millet bunu yapmaya çalışsın ki yapsınlar diye. Şimdi herkesin burada yapabildiği şeyler farklı bir konumda. Ben gelip odada seni bu yani senden bunu adam akıllı dinlememin istememin sebebi senden adam akıllı konuyu öğrenmek istemem. Çünkü odada herkes konuyu saçma sapan salak salak şeylerden, konulardan girerek anlatıyor. Olay odaya biz gelir gelmez o kadar saçma bir hal aldı ki bizim kafamızda. Hani anlatamam sana. Affedersin kim kimi sikmiş anlamadık yani.
Oğlum ben odaya gittim. Sonra
Çünkü
yani
Doğu'nun odasına geldim. Doğu dedim birine tecavüz mü etmiş, taciz mi
burada yanlış politika, yanlış insanlar, anladın mı?
Heh, tam olarak konunun ne olduğunu
etmiş hiçbir şey anlamadım.
aynen.
anlayamadık o yüzden. Ondan dolayı seni heh,
Tamam.
Bed
Tamam. Şu an sizler de anladınız peki?
konunun senlik bir durumu yok yani.
Anladık yani ben en son...
Tuğçe böyle bir şeyde o zaman ben de şimdi
Anlayamadığınız veya benim size anlatamadığım herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz.
şu an odayı senin için
Herkes kendi elinden geleni yaparsa o çocuklarımızın yararına olur. O çocuklarımızın
tamam bak ben şu an odayı senin için patlatıyorum, anladın mı? Odana geliyoruz şimdi. Arkadaşlar herkes Tuğçe'nin odasına düşsün seriden. Bak 260 kişi, ben oda sayısında priminde, cartında, curtunda değilim.
Dur dur Tuğçe oda açsın yukarı sabitleyeyim.
Türkiye Cumhuriyeti'nde zaten 4 büyük takımı birleştiren tek insan benim amına koyayım. Priminde, cartında, curtunda değilim. Bak 260 kişi şu an çıkacağız, senin odaya geleceğiz, anladın mı? Bak herkes geçsin yavaştan. Sana ben neyden bahsediyorum biliyor musun? Yanlış insanlarla politika izliyorsun. Bak bu seferlik kızlar olduğu için biz devam edeceğiz. Anladın mı? Sana destek olmaya çalışacağız veya paylaşımlar yapacağız. Biz kötü bir insan değiliz. Biz sadece gördüğümüz, duyduğumuzu söyleriz.
Anladın mı? Ben zaten prim peşinde olduğum için bu odayı açmadım. Siz yanlış yaparsınız edersiniz diye açtım. Bu muhabbeti aydınlat diye açtım bana. Şimdi muhabbette emin olduk sizin yaptığınıza. Odaya geçeceğiz. Herkes, arkadaşlar herkes Tuğçe'nin profilindeki odaya geçip beni takip etsin. 30 saniye sonra odayı kapatacağım. Herkes seriden geçsin. Ondan sonra Tuğçe yanlış anlama, anladın mı? Biz yok da o kadın istismarcılarına şöyle iftira atıyor bize falan filan deme. Ben senden de dinledim, oradan da dinledim. Sana hak verdim. Adam da dümen atıyor zaten. Anladın mı? Ben sana onu bahsediyorum. Oda sayısıymış, oymuş, buymuş. O da benim sikimde değil. Ben neye bakarım biliyor musun? Odayı herkes doldurur. Buradan sıradan bir insan da yapabilir bunu. Önemli olan icraat. Bir insana neler, adam elini kolunu sallayarak gezmesin. Ben sana ondan bahsediyorum. Herkes beni takip etsin kanka. Odayı kapatıyorum. Herkes arkadaşlar bakın profilime girin. 30 saniye herkes takip etsin. Odayı kapatıyorum seriden. Takip etmeyenin annesi ölsün gebersin amına. Hadi kapattım, geçiyorum Tuğçe senin odaya.